Malumunuz pandemi sürecinde en çok etkilenen kesim bizim üyelerimiz oldu. Bunların içerisinde bilhassa altmış beş yaş üzeri olanlar aylarca dükkanlarını kapatmak zorunda kaldılar. Sokağa çıkamadılar, iş yapamadılar. Bu ve bunun gibi benzeri üyelerimiz yirmi beşer bin lira çok düşük faizli kredi aldılar. Öncelikle bu çok düşük faizli kredinin verilmesinden dolayı hükümetimizi, devletimizi takdir ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Tam zor günde esnafların elinden tuttu. Can suyu verdi. E gel gelelim üç ay geçti. Taksitlerin ödeme zamanı geldi. Ama ve lakin pandemi kuralları aynen devam etmekte. Dolayısıyla esnaflarımız iş yapamamakta ve taksitleri ödeyememekte. Bu süreç böyle devam ederse haliyle banka icra yoluna gidecek. Avukat masrafı, haciz masrafı derken borç üstüne borç katlanacak. Bunun üzerine bir de Bağkur primlerini ekledin mi? Gitti nereyi buldu? Şimdi köylülerin, çiftçilerin ürünlerine, mahsullerine dolu vurduğu zaman, don, don tuttuğu zaman, kar yağdığı zaman, ayaz vurduğu zaman köylülerin, çiftçilerin mağduriyetini önlemek için onların zararını karşılıyor. Aldığı kredileri faizsiz ötelemesini yaptırıyor. Gayet güzel bir şey. Olsun yani, biz buna karşı değiliz. E, aynı uygulamanın esnafa da yapılmasını istiyoruz. Esnafın ne suçu var? Üyelerimiz de mağdurlar. Üyelerimiz odaya geliyorlar. Burada sıkıntılarını anlatıyorlar. Dertlerini anlatıyorlar. Bizden çare istiyorlar. Biz de bu, bu sebeple yetkililere sesimizi duyurmak istiyoruz. Lütfen esnafların sesini duyun. En azından ve hiç olmazsa bir üç ay daha bu kredilerimizi erteleyin, faizsiz olarak erteleyin.